Noyan evimizi elimizden almış.
Evini mi almış? Nasıl alır?
Şerefsiz. Ellerinde annemin imzası var. Tapuyu elimizden almışlar anneme bir kağıt imzalatıp.
Bir dakika, senin annen öğretmen değil mi? Bilmediği bir kağıda niye imza atmış?
Sorma. Gamze'nin tedavi onay kağıdı diye imzalamış. Annem de altında art niyet aramamış tabii. Nereden bilsin imzalamış.
Bu Noyan bütün bu pislikleri elini kirletmeden yapmayı nasıl beceriyor bilmiyorum.
Bana yardım edin Halit Bey.
Bu artık sizin aile meseleniz haline geldi Kemal. Bir o geliyor, bir sen geliyorsun. Ama öyle böyle önce kardeşini sonra evini Noyan'a veren sensin. Bakma öyle, benim de başımda bin tane iş var. Bir de bu şirket çıktı başıma. Yurt dışından gelecekler üstümüze çöküyorlar. Yani işe odaklanmam gerek. Benim ihaleyi alacağımın bile garantisi yok. Noyan bile almayabilir.
Anladım Halit Bey. Anladım. Anladım Halit Bey. Alo Murat. Müsait misin? Seninle görüşmek istediğim bir konu vardı. Tamam. Tamam geliyorum.
Çok geçmiş olsun Nurhan Hanım. Bir yanlışlık olmuş demek ki. Yani bir imza vermediyseniz, satmadıysanız nasıl alır Noyan Bey evi elinizden? Tabii. Ben konuşurum Burak'la. Çok çalışıyor diye bakamamıştır telefonuna. Arar sizi. Ee, tabii Nurhan Hanım. Hoşça kalın. Noyan, Gamze'lerin evini elinden almış.
Aa.
Ya, inanamadım ben de ama Nurhan Hanım öyle söyledi.
E, e satmışlar o halde.
Yok, satmamışlar. Pelin bizi kandırdı diyor. Ne oluyor oğlum?
Ne ne oluyor?
Noyan Gamze'lerin evlerini elinden almış. Kapıya memur dayanmış evi boşaltın diye. Yani senin hiçbir şeyden haberin yok mu?
Ee, söyle bakalım evlilik nasıl gidiyor? İyi dersen, baba olmak istiyorum dersen bir şey demem. Gamze düzgün bir kız Burak. Ama bu önemli bir karar. Kararı sen vereceksin. Gamze gitsin mi kalsın mı?
Yok Noyan Bey. Evlilik bana göre değil. Gitsin istemiyorum.
O zaman gidecek. Ama önce bebekten kurtulmamız lazım. Sonra da evlerine alacağız onları.
Yani satmışlar demek ki evi yani. Kim kimi tapusunu zorla alıyor? Sen bu işlere karışma dedin. Kaç kere dedim sana. Karışma.
Deme artık deme. Gidelim dedim dinlemedin. Adam karının ailesine neler yapıyor? Sen kılını kıpırdatmıyorsun. Bir de karışma diyorsun. Gamze'yi de alıp gitseydik belki torunumu kaybetmeyecektik.
Anne yeter. Yeter ya. Ya sen eskiden böyle değildin. Ne oluyor sana ya? Ne oldu?
Bana bir şey olmadı. Sen değiştin. Ben artık tanıyamıyorum evladımı. Ben senin için korkuyorum, anlamıyor musun?
Ben iyiyim. İyiyim ben anne. Bak bebek de gitti. Yani benim Gamze ile aramda bir bağ kalmadı. Boşanacağım.
Sen
Ne ben anne, ne ben ya? Ya onlar zaten Noyan Bey'in baş düşmanı değil miydi? Bırak ne halleri varsa görsünler ya. Allah Allah.
Alo Leyla.
Alo. Olanları duydum. Çok üzüldüm. Yani şok oldum. Nasılsın?
Ne zamandır kimse bana bu soruyu sormamıştı. Noyan bize tuzak kurdu. Evimizi elimizden aldı.
Ya satmadıysanız nasıl alabiliyor Kemal?
Pelin anneme kağıt imzalatmış. Gamze'nin tedavi onayı diye.
Bu kadar da kötü olunur mu ya?
Olunuyormuş be Leyla. Olunuyormuş. Her şeyi planlamışlar.
Çok üzüldüm Kemal.
Noyan bütün mahalleye göz koydu. Ama böyle intikam alacağı aklıma gelmemişti.
Zaten bir tek şeytanın aklına gelir bu kadarı.
Doğru söylüyorsun. Şeytandan bile beter bunlar.
Yapabileceğim bir şey var mı?
Sağ ol.
Bak sen belki beni hafife alıyorsun ama ben çok ciddiyim.
Estağfurullah canım, olur mu öyle şey? Hafife falan almıyorum. Aramam bile yeter. Ödeteceğim bunu onlara ama. Hem Noyan'a hem de Pelin'e.
Tamam. Buradayım. Neye ihtiyacın olursa.
Sağ ol Leyla. Dikkat et kendine.
Sen de.
Hoş geldin.
Teklifini kabul ediyorum. Benim kaybedecek bir dakikam bile yok. Hemen harekete geçmemiz lazım, hemen.
Güzel.
Ne yapacağız? Onu söyle.
Hesap edemedikleri yerden vuracağız onları. Hafife almışımızdan. Seni hafife almak ne demek görecekler.
Düşündükçe, baştan beri yaptıkları her şeyi düşündükçe benimle baş edemeyince kardeşime yanaştılar. Önce onu kandırdılar. O Burak şerefsizi kardeşimi hamile bıraktı. Noyan da bu bahaneyle evlendirdi onları. Mahalledekilerin gözünde iki paralık etti beni. Gamze'yi tedavi ettireceğiz diye annemi kandırdılar. Ha, kadıncağız okumadan, sorgusuz sualsiz imzaladı kağıdı. Her şeyi planlamış. Her şeyi adım adım planlamış.
Yapar. Yapar. Ama ben de onların düşmanıyım. Onların haberi yok ama efsane gibi kulaktan kulağa dolanan çok uluslu firmanın ortağıyım ben. Şirketi ben ikna ettim bu projeye.
Planın ne peki, ne yapacağız?
Dünyaya ulaşabilir misin?
Ulaşırım.
Tamam, ara.
Sen benim telefonumu mu karıştırıyorsun?
Ben size getiriyordum bunu.
Bir daha benim eşyalarıma elini sürme.
Tabii.
Ben çıkıyorum anne.
Nereye?
Açmıyor anne telefonlarımı. Gidip yüz yüze konuşacağım. Benim bu işin aslını öğrenmem lazım.
Bak Gamze. Gamze buraya gel.
Gideceğim anne ya. Gideceğim, bir yanlışlık var bu işte.
Kızım, evladım. Bir dakika anne sözü dinle. Gidemezsin.
Anne ne yapıyorsun?
Gidemezsin. Gidemezsin çocuğum.
Anne bak, Burak'ın bu işten haberi var mı? Öğreneceğim.
Evladım, ben imza atarken Burak da yanımızdaydı. Hepsi bu işin içinde Gamze. Bunların hepsi çok kötü insanlar.
O zaman bırak da bize yaptıklarının hesabını sorayım anne ya.
Kızım biz bunların zalimliğiyle uğraşamayız. Biz bunlarla uğraşamayız. Bak dünyaya, ailesinin başına neler geldi. Evladım yapma.
Anne lütfen çekil. Tamam hadi çekil.
Hayır, hayır gidemezsin. İzin vermiyorum.
Anne ne olur bak çekil.
Hayır lütfen.
Nurhan teyze ne oluyor?
Senin bu tapu olaylarından haberi var mıydı?
Gamze bilmiyordum. Yemin ederim ben bilmiyordum.
Nereden duydun o zaman?
Mahalleden duydum. Bak ben gerçekten çok üzgünüm. Ama anlamadım yani Pelin Hanım'la Noyan Beyler öyle insanlar değiller aslında.
Aha, gördük senin o iyi insanlarını. Hiçbir yere gitmiyorsun Gamze. Gir içeri. Sen de hadi.
Lütfen yardım et bana. Bak Burak'la konuşmam lazım. Dışarı çıkmam gerek benim.
Ya Nurhan teyze çok sinirli Gamze, nasıl yapacağız onu?
Hastaneden aradılar diyelim. Yani kontrole çağırıyorlar diyelim. Eskiden yapıyorduk ya dışarı çıkmak için. Lütfen. Bak Burak'la konuşmam lazım benim. Bu işin aslını öğrenmem lazım Didem.
Tamam. Ben o zaman şimdi çıkıyorum. Dışarıdan seni hastaneden arıyormuş gibi yapacağım. Sen de çıkarsın, tamam mı?
Tamam.
Şimdi annenin yanına git.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ha? Ne yapmaya çalışıyorsun? Beni tehdit eder gibi mesajlar atıyorsun. Konakta olay çıkartırım ne demek ya? Ha? Ne demek?
Telefonlarıma cevap vermedin. Mesajlarıma da geri dönmedin.
Tamam. Hadi sor. Sor, buradayım ben. Sor.
Noyan Bey evimize el koydu. Senin bundan haberin var mıydı?
Yok. Benim bildiğim Noyan Bey'in evi satın aldı.
Ne satın alması Burak ya? Ne satın alması? Teklif mi vermiş de satın almış?
Orasını ben bilmem. Orası annenle Noyan Bey'in arasında.
Bak biz seninle bebeğimizi kaybettik. Bırakıp gittin. Ne aradın, ne geldin. Ya ne haldeyim sormadım bile, merak bile etmedin. Bu da mı planın parçasıydı?
Amma büyüttün ya. Amma büyüttün ha. Meral Hanım doğurmak üzereyken bebeğini kaybetti. Bir tek sen yaşamıyorsun bunu.
Ne diyorsun Burak sen ya?
Diyorum ki bıktım sürekli ilgi beklemenden. Bıktım.
Ben senden ilgi dilenmiyorum. Pelin hastalığımı kullanarak anneme imza attırdı. Sen de oradaydın. Bundan haberin var mıydı yok muydu? Bana bunun cevabını ver.
Kanmasaydı benim suçum ne ya?
Yok öyle çekip gidemezsin. Gidip Noyan Bey'le konuşacağız. Evimizi geri verecek.
Bir git ya. Bir git, bırak beni ya. Bitti. Bitti artık, boşanacağız, tamam mı?
Ne?
E duydun işte. Boşanacağız diyorum. Aramızdaki her şey bitti.
Başından beri planım buydu değil mi?
Yeter be yeter, amma uzattın ha. Davayı da ben açarım. Sakın bir daha beni arama ha.
Sen beni ne sandın be?
Alo Enver Bey. Ya önceden haber veremedim. Acil bir durum var da. Şimdi bankaya geliyorum ben. Kasayı kapatacağız. Hesabımdaki tüm parayı da çekeceğim. Önceden hazırlık yapabilir misiniz? Evet, bugün geliyorum şimdi. Tamam. Ne yapıyorsun sen ya? Ezilmek mi istiyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayırdır, kaçıyor musun?
Neyden kaçacakmışım?
Asansöre müdahale edip yeğenini öldürdüğün için mesela. Masum bir insanın üstüne suç atıp intihar etmesine sebep olduğun için mesela.
Ne saçmalıyorsun sen? Çekil şuradan, işim gücüm var.
Ben gerçekleri söylüyorum Pelin.
Hiçbirini ispatlayamazsın. Sen nereden çıktın ya?